Milliyet Yazı İşleri T V YouTube kanalından herkese merhabalar. Aylık burç yorumlarıyla karşınızda olacağım. Ben astrolog Esra Algüllü. Yoğun bir Kasım ayı bizleri bekliyor. Merkür Retro geçişi, Venüs Akrep geçişi, Boğa Dolunayı ve Akrep Yeni Ayı bizlerle birlikte olacak. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte iletişimde hızlı, düşüncede aktif, öğrenmeye açık, yeni eğitimler alabileceğimiz, yeni keşifler yapabileceğimiz bir süreç bizlerle birlikte olacak. Aynı zamanda Merkür'ün yayda olması ifadelerimizi abartılı yapabilir, düşüncede fanatikliğe gitmemize sebep olabilir. Düşüncelerimizde sabitlik olacağı için biraz etrafımızdaki kişilerle kuracağımız iletişimde inatçılık, sabitlik yapabiliriz. Merkür Retrosu dokuz Kasım'la birlikte başlıyor olacak. Merkür Retrosu ne demekti? E, iletişimle alakalı aksamalar, ertelenmeler, sözleşmeler, anlaşmalar, hukuki olan konularla alakalı bir takım aksaklıkların meydana gelebileceğini bizlere hatırlatıyordu. Aynı zamanda Merkür Retrosu trafik kazalarına, elektronik eşyalarla alakalı bozulmalara da açık etkide olacak. Şimdiden hepinizi bu konularda uyarmak istiyorum. beş Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Maddi güvenlik, konfor alanımızı sağlama konularında sınanmalar yaşayabiliriz. Finansal konular ve değer yargılarımız mercek altına alınacak. Aynı zamanda yedi Kasım'da Venüs'ün Akrep burcuna geçmesiyle birlikte aşk, ikili ilişkiler, maddi konularla alakalı daha böyle e, tutkulu, daha fanatik, daha böyle kontrolcü ve hızlı bir yapıya bürünebiliriz. yirmi Kasım'da Akrep Yeni Ayı gerçekleşiyor olacak. Akrep Yeni Ayı Venüs Akrep'le kavuşum derecesinde bir açı oluşturuyor olacak. Bu bize değişim, dönüşüm, yeniden doğum enerjisinin hayatımızda aktif olacağı anlamına geliyor. Hemen hemen hayatımızla ilgili her alanda yaşadığımız krizleri fırsata çevirebileceğiz, yeni başlangıçlar yapabileceğiz. Ay sonuna doğru Kasım ayında yaşadığımız bu birazcık zorlu ve iletişimsel anlamda aksaklıklı geçen günler Venüs'ün Akrep burcuna geçmesiyle ve Akrep yeni ayı ile birlikte bizlere biraz nefes aldırmış olacak. Yükselen burçlarınıza göre etkileri ise şöyle olacak. Yükselen Koç burçları, Merkür Yay etkisi sizleri dokuzuncu evden etkiliyor olacak. İnançlarınızı, değer yargılarınızı sorgulayabilirsiniz. Hemen hemen her konuda bilgi sahibi olmak isteyebilirsiniz. Ama dikkat edelim, zihin dağınıklığına sebebiyet verebilir bu durum. Kendinizi ifade ederken yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olmanız konusunda da Merkür'ün Yay geçişi uyarıcı nitelik taşıyor. Aynı zamanda Merkür Retro Bazı eğitimlerinizi yarıda bırakabilir, seyahatleriniz ertelenebilir, yapmış olduğunuz anlaşmalarla alakalı bir takım sonlanmalar ya da ertelenmeler söz konusu olabilir. Boğa Dolunayı sizlerin ikinci evinizden etki yapıyor olacak. Maddi konular, değer yargıları, kişisel değerinizle alakalı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda bu dönemde borç yapmamaya, e, finansal kaynaklarınızı planlı şekilde kullanmaya dikkat etmeniz gerekiyor. yirmi Kasım'da Akrep Burcu'nda yaşanacak yeni ay Venüs kavuşumlu olacak. Sizlerin ortaklıklar, partnerle ilgili konularla alakalı derinleşmenizi ve dönüşümler yaşamanızı sağlayacak. Yeni gelir kapıları elde edebilirsiniz. Finansal konularla alakalı şifalanma sürecine girebilirsiniz. Yeni bir ortaklık elde edebilirsiniz. Aynı zamanda ikili ilişkilerle alakalı da şifalanmalar, dönüşümler söz konusu olacak. Yükselen boğa burçları, Merkür Yay sizleri sekizinci evinizde karşılıyor olacak. Aynı zamanda retro hareketi olduğu için finansal paylaşım ve ortak gelirleriniz konusunda bir takım sıkıntılar ve krizler yaşayabilirsiniz. Şimdiden bunların önlemini almanız konusunda sizleri uyarıyorum. Sezgisel farkındalığınız yüksek olabilir. Karşınızdaki kişileri iletişimsel anlamda etkileyebilir. Onları ikna etme konusunda etkin olabilirsiniz. beş Kasım'da yaşanacak Boğa Dolunayı sizleri yükselen burcunuzdan, yükselen evinizden etkiliyor olacak. Birinci ev etkili olduğu için karakter ve kimlikle alakalı değişimler, dönüşümler ya da bir takım farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Dış görünüşünüzde değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Uzun zamandır çözümleyemediğiniz konular varsa bunlara odaklanmak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda yedinci evden karşıt etki alacağınız için ikili ortaklıklar konusunda bazı sorunlar yaşıyorsanız bunlarla alakalı tamamlanmalar ve bitişler söz konusu olabilir. yirmi Kasım'daki Akrep Yeni Ayı Venüs kavuşumlu olacak ve yedinci evinizden etki ediyor olacak. Az önce söylediğim gibi ikili ortaklık konularında yaşadığınız sorunlar, krizler varsa ay sonuna doğru bu konularla alakalı şifalanmalar ve dönüşüm etkileri mevcut olacak. Bir ilişkiniz yoksa yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Evli olanlar evliliğiyle alakalı yaşadığı sorunları, problemleri çözüme kavuşturabilir. Kasım ayı yükselen boğalar için bu şekilde geçmiş olacak. Yükselen ikizler burçları, Merkür sizlerin yedinci evinizde konumlanıyor. İkili ilişkilerinizde, evliliğinizde, uzun ortaklık yaptığınız işlerle alakalı konularda iletişim dinamiğinize dikkat etmeniz gerektiği konusunda sizleri uyarıyor. Sözleşme ve anlaşmalarınızı hazırlarken ekstra dikkatli olmalısınız. Evlenmek isteyen yükselen bir ikizler burcuysanız nikah tarihi almak için Kasım ayının bitmesini beklemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Merkür retrolu günlerde almış olduğunuz tarihlerle alakalı ertelenmeler, Ya da aksaklıklar vesaire o gün genelinde çökecek bir problemle karşılaşmanız olası olacaktır. O yüzden öncesinde sizleri uyarmak istedim. Boğa Dolunayı sizlerin on ikinci evinizde, yani gizli kalmış alanınızda etkin olacak. Bu ne demek? Bazı bilinçaltı farkındalıkları yaşayabilirsiniz. Bilinçaltı temizliğine gidebilirsiniz. Psikolojik açıdan sizi zorlayan konular gün yüzüne çıkabilir. Bu yüzden biraz inzivaya çekilmek isteyebilir, insanlardan uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda yine on ikinci evinize gerçekleşecek bu dolunay sizlerin gerçeklerle yüzleşmenizi sağlayacak. Sizden saklanan bir takım gerçek kişilikler de ortaya çıkmış olacak. Akrep yeni ayı Venüs kavuşumlu gerçekleşecek ve sizlerin altıncı evinize etki ediyor. Çalışma alanında yenilenme ve şifalanma zamanı, daha işbirlikçi olacağınız, iş yaptığınız arkadaşlarınızla uzlaşımcı olacağınız, uyumlu olacağınız bir etkide olacaksınız. Ay sonuna doğru yeni işbirlikleri edinebilirsiniz. Kendi sağlığınızla ekstra ilgilenmek isteyebilirsiniz. Varsa evcil hayvanlarınızla ilgili konularla da ilgilenmeniz gerekebilir. Yükselen yengeç burçları, Merkür sizlerin altıncı evinizde konumlanıyor. Çalışma alanlarınız, günlük rutinlerinizle alakalı değişimler, dönüşümler söz konusu olabilir. İş ortamınızda fazla yoğunlaşabilir, zihin trafiğiniz artabilir. Ee, yalnız bu süreçte Merkür Retro olacağı için çalışma arkadaşlarınızla kurduğunuz iletişim dinamiğine dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı yanlış anlaşılmalar olabilir, yaptığınız projelerle ilgili aksaklıklar meydana gelebilir. Ee, bunun dışında sağlığınız ve evcil hayvan bakımınızı ihmal etmemeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Lütfen bunu dikkate alın. Boğa Dolunayı sizlerin on birinci evinizde gerçekleşiyor olacak. Sosyal çevrenizle alakalı bir takım değişiklikler ya da arkadaşlıklarınızla alakalı bir takım sonlanmalar mevcut olabilir. Yeni çevrelere girmekten ziyade var olan çevrenizle alakalı yaşadığınız problemler varsa bunları dönüştürebileceğiniz bir dolunay sizlerle birlikte olacak. Bazı arkadaşlıklarınızı sonlandırabileceğiniz gibi mevcut ilişkinizle alakalı bir takım sorunlar yaşıyorsanız bunları da gündeminize alıp çözüme kavuşturmak isteyeceksiniz. Venüs kavuşumlu Akrep yeni ayı sizlerin beşinci evinizde gerçekleşiyor olacak. yirmi Kasım'dan itibaren aşk hayatınızda şifalanma, değişim, dönüşüm enerjisi sizlerle birlikte olacak. Var olan ilişkinizde tutku ve sevgi dinamizmi artabilir. Yeni bir ilişkiye başlayacak olacaksanız da bu ilişki biraz kontrol odaklı, Biraz hırslı ve aranızda çekişmelerin yaşanacağı bir ilişki olabilir. Ayrıca yine bu yeni ay etkisiyle birlikte ilgilenmiş olduğunuz bir hobiniz varsa bunu maddi gelire çevirme fırsatı yakalayabilirsiniz. Yükselen Aslan burçları, Merkür Yay beşinci evinizde etki ediyor retro hareketiyle birlikte. Aşk hayatınız, hobileriniz, varsa çocuklarınız gündeminiz olacak. Yaşamış olduğunuz bir takım problemler olabilir çocuklarınızla, ilişkinizle, flört ettiğiniz kişiyle ilgili. Bunlarla alakalı netlik kazanmak isteyeceksiniz. Daha fazla sosyalleşmek isteyebilirsiniz. Ee, bu dönemde sosyal çevrenizle alakalı da yaşadığınız bir takım problemler sonlanabilir ya da bu problemleri çözüme odaklı gidebilecek şekilde çözmek isteyeceksiniz. İlişkilerinizde kendinizi net olarak ifade ettiğinizden emin olun. Çünkü e, ikili ilişkilerle alakalı yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Boğa Dolunayı sizlerin kariyer evinizde meydana gelecek. Kariyer alanınızla alakalı etrafınızdaki patron, otorite, üst figürlerle ilgili iletişiminize dikkat etmeniz, fevri olmamanız gerekiyor. Bazı yaşamış olduğunuz sorunlar varsa kariyer alanınızda bununla alakalı sonlanmalar gündeme gelebilir. Yeni bir işe başlamak istiyorsanız şu anda değil de Akrep yeni ayını beklemenizi sizlere tavsiye ederim. Venüs kavuşumlu gerçekleşecek olan yirmi Kasım'daki Akrep yeni ayı sizlerin aile evinden etki almanızı sağlayacak. Ailenizle alakalı yaşamış olduğunuz sorunlarınız varsa, dile getirilmeyen problemler varsa bunlar gündeme gelecek, şifa ve dönüşüm etkisi alacak. Aynı zamanda yaşadığınız alanla alakalı, yaşadığınız ev de olabilir, çalıştığınız ofisinizdeki masayla alakalı da olabilir. Bir takım değişiklikler, yenilenmeler söz konusu olacaktır. Aynı zamanda bu dönemde taşınmalar da meydana geleceği için bir yenilik enerjisi, bir şifa enerjisi de sizlerle birlikte olabilir. Yükselen Başak Burçları, Merkür Yay etkisi sizleri dördüncü evinizden etkiliyor olacak. Retro hareketiyle birlikte aile içinde kardeşler, akrabalar ya da anne baba ile ilgili konular gündeminize gelebilir. Daha önceden aile içerisinde yaşadığınız bir takım üstü kapatılan problemler, sorunlar varsa bunlar çözüme kavuşmak için tekrar gün yüzüne çıkabilir. Sakin kalmanız, bu problemleri, bu sorunları yönetmeniz gereken bir süreç içerisinde olacaksınız. Şimdiden bu konuda uyaralım. Boğa Dolunayı sizleri dokuzuncu evden etkiliyor olacak. Eğitim, seyahat, manevi değerlerinizle ilgili bir takım farkındalıklar yaşayacağınız süreçten geçiyor olacaksınız. Bazı eğitimleriniz sonlanabilir. Başladığınız bir eğitimden vazgeçip farklı bir alana geçiş yapabilirsiniz.
E, yurt dışı kaynaklı yapmış olduğunuz işlerle ya da seyahat programları ile ilgili ertelenmeler, aksamalar söz konusu olabilir. Sizler de e, yükselen aslanlar gibi yaşadığınız şehri değiştirebilir, yaşadığınız ülkeyi değiştirebilirsiniz veya bulunduğunuz evden başka bir eve taşınma işleriyle uğraşabilirsiniz. Akrep yeni ayı ile birlikte sizler üçüncü evden etki aldığınız için, iletişim evinden etki aldığınız için yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, yeni projelere imza atabileceğiniz bir süreçten geçiyor olacaksınız. Ay sonuna doğru kendinizi daha iyi ifade ettiğinizi fark edeceksiniz. Etrafınızdaki kişilerle, özellikle yakın çevrenizle alakalı iletişiminizde şifalanmalar ve dönüşümler yaşadığınızı fark edeceksiniz. Zihin yapınızı yeniden oluşturduğunuz, daha yeni bakış açıları geliştirdiğiniz bir süreçten geçiyor olacaksınız. Yükselen terazi burçları, Merkür Retrosu sizleri üçüncü evinizden etkiliyor olacak. İletişim, eğitim, kısa yolculuklarla ilgili aksamalar söz konusu olabilir. Sözleşme ve anlaşmalarınızı oluştururken dikkatli hareket etmeli, maddeleri belki birkaç kere gözden geçirmeniz gerekebilir. Retro iletişim evinizden direkt etki aldığı için yakın çevrenizle, arkadaşlıklarınızla, sosyal çevrenizle kurmuş olduğunuz iletişim dilinize biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, yanlış anlaşılmalara çok açık olduğunuz bir etkide olacaksınız. Merkür Retrosu e, sizleri biraz zorlayacak gibi duruyor. Boğa Dolunayı sizlerin sekizinci evinizden etki alıyor olacak. Ortak kaynaklar ve finansal konularla alakalı sınanmalar yaşayabilirsiniz. Bu süreçte gereksiz harcama yapmamalı, finansal yapınızı dengelemeye çalışmalısınız. Aynı zamanda partnerinizle yaşadığınız bir takım sorunlar varsa bunları gündeme getirip çözüme kavuşturma yolunda uzlaşmacı hareket ediyor olacaksınız. Ay sonunda yaşanacak Venüs kavuşumlu Akrep yeni ayı sizleri ikinci evinizden etkiliyor olacak. Maddi kaynaklar konusunda rahatlama yaşayabilirsiniz. Öz değerinizi fark edebilirsiniz. Yeni maddi kaynaklar, yeni ortaklıklar geliştirebilirsiniz. Sizler de partnerinizle yaşamış olduğunuz bir takım sorunlar varsa ay sonunda bunları çözüme ve netliğe kavuşturmuş olacaksınız. Yükselen Akrep burçları, Merkür Retrosu sizleri ikinci evinizden etkiliyor olacak. Finansal planlamalar ve yatırımlar gündeminizde olabilir. Elinizden birden fazla çoklu para çıkışları olabilir. Geçmişte var olan ama unuttuğunuz bir takım borçlar vesaire varsa bunlar tekrar gündeminiz olabilir. Kendi değerinizi sorguladığınız bir dönemden geçiyor olacaksınız. Sizler de ikili ilişkilerinizde ve ortaklıklarınızla alakalı kurduğunuz iletişim dinamiğinize dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyor olacaksınız. Boğa Dolunayı sizlerin yedinci evinizde etki ediyor olacak. İlişkilerinizle alakalı artık netlik kazanmak isteyeceksiniz. Ortaklıklarınızla veya evliliğinizle ilgili yaşadığınız bir takım sorunlar varsa bunları gündeme getirip çözüme kavuşturmak isteyeceksiniz.
Evliliğinizle alakalı yaşadığınız sorunlarla ilgili sonlanmalar, evliliğinizi bitirme kararı alabilirsiniz. Bununla ilgili Merkür'ün retro etkisinde olduğunu unutmamanız gerektiğini hatırlatarak ay sonunda yaşanacak Akrep yeni ayının sizlere şifa ve değişim dönüşüm etkisi getireceğinizi de hatırlatmak istiyorum. Ay sonunda yaşanacak bu Akrep yeni ayı yükseleninize gerçekleşeceği için dış görünüşünüzde değişikliklere gitmek isteyebilirsiniz. İç dünyanızla ilgilenmek isteyeceğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Özgüveniniz artacak, çekiciliğiniz artacak, girdiğiniz ortamlarda fark edilir olacağınız bir zaman diliminden geçiyor olacaksınız. Aynı zamanda bu yeni ay yalnız olanlara yeni birliktelikler getirebilir, var olan ilişkilerinizi de şifalandırıp dönüştürebilir. Yükselen yay burçları, Merkür Retrosu sizleri direkt birinci evinizden etki ediyor olacak. Kendinizi ifade etme isteğiniz, düşüncelerinizi paylaşma isteğiniz artıyor olacak. Aynı zamanda sözlerinize, ifade biçiminize dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyor olacaksınız. Merkür Retrosu yakın çevrenizle kuracağınız iletişim dinamiğinize dikkat etmeniz konusunda sizleri ekstra ekstra uyarıyor. Çünkü yanlış anlaşılmalara çok açık bir etkide olduğunuz bir dönemden geçiyor olacaksınız. Boğa Dolunayı sağlığınızı mercek altına almanız konusunda sizleri uyarıyor. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutmalısınız. Bir sağlık sorunu yaşıyorsanız bunun üstüne gidip çözümünü araştırıyor olmalısınız. Aynı zamanda günlük rutinlerinizle alakalı değişimlere gidebileceğiniz bir dolunay sizleri bekliyor olacak. Evcil hayvanlarınız varsa bunların da bakımlarıyla ilgilenmeniz gereken bir süreçten geçiyor olacaksınız. Aynı zamanda Boğa Dolunayı ile birlikte karşıt eviniz olan on ikinci evden etki alacağınız için sizler de bir takım gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Sizden saklanan bazı olaylar gün yüzüne çıkabilir. Venüs kavuşumlu Akrep yeni ayı on ikinci evinizde gerçekleşiyor olacak. Ruhsal arınma ve içe dönme zamanından geçiyor olacaksınız. Kendi iç sesinizi dinleyeceğiniz, psikolojinizi anlamaya çalıştığınız bir dönemden geçeceksiniz. Yine e, Boğa Dolunayı etkisiyle birlikte ortaya çıkan o gerçeklikler ya da sizden saklanan konular, kişiler her neyse bunlarla alakalı çözümler ve dönüşümler yaşayacağınız bir etkide olacaksınız. Yükselen Oğlak burçları Merkür Retrosu on ikinci evinizden etki ediyor olacak. Bastırdığınız duygu ve düşünceler gün yüzüne çıkabilir. on ikinci evinizde yaşadığınız bu retro, iş ortamınızda arkadaşlarınızla aranızdaki iletişim dinamiğinize dikkat etmeniz gerektiği konusunda uyarı yapıyor. Ani öfke patlamalarına, yanlış anlaşılmalara ya da ifadenizle alakalı böyle e, inatçı ve sabit bir tutum sergilemeye karşı dikkatli olmanız gerektiği konusunda uyarı yapıyor.
Boğa Dolunayı beşinci evinizde gerçekleşiyor olacak. İkili ilişkilerinizde, hobilerinizde, sosyal çevrenizle alakalı konularla ilgili gündemleriniz söz konusu olabilir. Varsa çocuklarınızla ekstra ilgilenmeniz gereken, çocuklarınızın hayatıyla alakalı çözmeniz gereken sorunlarda gündeminiz olabilir. Karşınızdaki kişilerle ilgili herhangi bir sorununuz, yanlış anlaşılmanız varsa bunu gündeme getirip açıkça konuşmak isteyeceğiniz bir dolunay sizlerle birlikte olacak. Sizler de bazı arkadaşlıklarınızı sonlandırabilir, sosyal çevrenizden biraz kendinizi uzaklaştırabilirsiniz. Ay sonunda gerçekleşecek, yirmi Kasım'da gerçekleşecek Akrep Yeni Ayı on birinci evinizden sizleri etki ediyor olacak. Yeni sosyal çevrelere girebilirsiniz, yeni gruplara girebilirsiniz, yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Sosyal platformlarda daha görünür olma, öne çıkma zamanındasınız. Eğer internetle ilgili, e-ticaretle ilgili herhangi bir iş yapıyorsanız bunlarla ilgili de reklam vermek, öne çıkmak için çok uygun bir zaman diliminden geçtiğinizi sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca arkadaş çevrenizden tanımış olduğunuz kişilerle alakalı yeni bir ilişki, yeni bir flört başlatma enerjisi de sizlerle birlikte olmuş olacak. Yükselen Kova burçları, Merkür Retrosu sizleri on birinci evinizden etki ediyor olacak. Sosyal çevrenizde yapmış olduğunuz program ve planlarınızda aksamalar, ertelenmeler söz konusu olabilir. Bu süreç içerisinde sizler arkadaşlıklarınızla, sosyal çevrenizde kurduğunuz iletişim dinamiğinize dikkat etmelisiniz. Çünkü e, retro sizin arkadaşlıklar ve sosyal çevre evinizden geçtiği için yakın çevrenizde yanlış anlaşılmalara maruz kalmanız çok olası görünüyor. Aynı zamanda proje, ekip çalışmaları daha çok artabilir. Yeni ekiplerle, yeni kişilerle yapacağınız işbirlikleriyle alakalı da e, durup böyle birkaç kere düşündükten sonra hareket etmeniz yararınıza olacaktır. Yine geçmiş dönemlerden e, daha öncesinde yapmış olduğunuz görüşmeler, işle alakalı konular varsa bunlar tekrar gündeme gelecek ve bir çözüme kavuşmuş olacak. Boğa Dolunayı sizlerin dördüncü evinizde gerçekleşiyor olacak. Ev ve aile ile alakalı tüm konular yüzeye çıkıyor. Duygusal güvenliğiniz önceliğiniz olacak. Ailenizle alakalı ilgilenmeniz gereken konular varsa bunlara ekstra zaman harcamanız gereken bir süreçten geçiyor olacaksınız. Sizler de beş Kasım'da olacak bu Boğa Dolunayı ile birlikte ev değişiklikleri, evle alakalı dekorasyon, tamirat işleri gibi konularla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Akrep yeni ayı ise yirmi Kasım'da gerçekleşecek bu Venüs kavuşumlu Akrep yeni ayı sizleri kariyer alanınızdan etkiliyor olacak. Daha çok öne çıkacağınız, kendinizi böyle daha emin, daha güçlü, daha sağlam adımlar atarak ifade edeceğiniz bir süreçte oluyor olacaksınız.
Yeni projelerde yer almak, yeni iş tekliflerini değerlendirmek için çok uygun bir dönem. Ay sonunda yeni işbirlikleri yapabilir, yeni iş görüşmelerine gidebilirsiniz. Akrep yeni ayı sizlerin toplum önünüzdeki duruşunuzun farklılaşmasına, daha etkin, daha göz önünde olmanıza etki ediyor olacak. Boğa dolunayı ile birlikte yaşamış olduğunuz ailenizle alakalı bir takım krizler veya sorunlar varsa Akrep yeni ayı ile birlikte bunları çözüme kavuşturabilir, uzlaşmacı olabilirsiniz. Yükselen balık burçları, Merkür Retrosu sizleri kariyer evinizden etkiliyor olacak. Kariyer alanınızda daha önce almış olduğunuz fırsatlar ama yarıda bırakılmış görüşmeler vesaire varsa bunlar tekrar karşınıza çıkabilir. İş konularıyla alakalı sözleşme, belgeler, hazırlamış olduğunuz anlaşma konularını tekrar tekrar gözden geçirmeniz gereken bir süreçtesiniz. Toplantı veya görüşmeleriniz aksayabilir. İş ortamınızdaki arkadaşlarınızla iletişiminizde yanlış anlaşılmalar ya da uzlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Boğa dolunayı sizlerin üçüncü evinizden etki ediyor olacak. Yakın çevre, akrabalar, arkadaşlıklar ve kardeşlerinizle alakalı konular gündeminiz olabilir. Bu konularla alakalı varsa problemleriniz çözmeniz gereken bir süreçten geçiyor olacaksınız. Yakın çevrenizle alakalı ya da akrabalarınızla alakalı aranıza mesafe koymak isteyeceğiniz bir takım iletişim dinamiklerinden geçebilirsiniz. Bazı seyahat planlarınızda aksamalar, bazı yolculuklarınızla alakalı da sorunlar çıkabilir. Sizleri bu konuyla alakalı öncesinden uyarmak istiyorum. Venüs kavuşumlu Akrep yeni ayı dokuzuncu evinizde yer alıyor olacak. Daha sık seyahat edebilirsiniz. Yurt dışı kaynaklı işler yapabilirsiniz. Yeni bir eğitim alabilir, yeni bir çevreye girebilirsiniz. Eğitim için yurt dışına çıkabilirsiniz. Bu konularla alakalı destekleniyor olacaksınız. Aynı zamanda yurt dışı kaynaklı tanımış olduğunuz kişiler sizlere hayatınızla alakalı yeni değişimler, yeni dönüşüm fırsatları da getirebilir. Bu süreçte manevi duygularınız yükselebilir. Dua ve dileklerde bulunabilirsiniz. İletişim tarzınızla insanları etkileyebileceğiniz bir yeni ay sizlerle birlikte olmuş olacak. Evet, Kasım ayı burç yorumlarını bu şekilde noktalamış oluyoruz. Yalnız dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta olacak. Eğer haritanızda Merkür'ünüz retroysa Merkür retro dönemleri sizlere yenilik, şans ve fırsatlar getirecek demektir. Sizler Merkür retrosunu normal haritalarımıza göre ele almamalısınız. Bu konuda uyarmak istedim. Hepimiz için güzel geçecek bir Kasım ayı olsun. Önümüzdeki ay tekrar görüşmek üzere.